İsmimi ben mi seçiyorum yoksa anne babam hangisini uygun görürse ona mı dahil oluyorum?
İsminizi kendiniz seçiyorsunuz Emel Hanım. Yani ruhsal hiyerarşide inanın hiçbir yerde özgür iradenin çiğnenmesi söz konusu değil. Kişilerin kendi kafalarına göre ismimi beğenmiyorum diyerek isim değişikliği yapmaları, iki isim koyduysa kişiler çocuklarına iki ismiyle seslenmeliler. Çünkü iki isim demek kişide iki farklı karakter demektir. Her ismimiz tekrar edildiğinde ismimizin içindeki her bir harfin evrende bir yankı sesi vardır.
Soy isim değişikliği için ne diyeceksiniz?
Bizler evlendikten sonra eşimizin soy ismini alıyoruz ve o bakın kendi etrafında devamlı genişleyebilir, esneyebilir.
Almalı mıyız?
Yani kabı geniştir. İ 9. çakra harfidir. İlham alan, bilge bir sayıdır gerçekten. Sistem senin özüne bakar, bütününe bakar. Bütünde ne yapıyor Emel? Ve bütünden baktığı vakit etrafına, o çeperindeki etrafındaki kişilere nasıl destek oluyor, nasıl katkı oluyor, nasıl fayda sağlıyor? Yani biri birisine yapabilirsin demekle katkı olur. Birisi başka bir halle katkı olur ama mühim olan katkı olmaktır.
Çok kritik bir şey söylediniz. Yani bakıyorsunuz hayatı çok didinerek geçen ama daha az kazananın yanında daha az emek verip daha çok kazananı görebiliyoruz. Bu yaptığınız açıklamayla bağlantılı bir sonuç mu bu?
Kesinlikle. Kesinlikle bağlantılı bir sonuçtur.
Dolayısıyla verdiğiniz devinimden çok bütünde yaptığınızla mı ilgileniyor sistem?
Evet.
Bunu biraz daha açar mısınız?
Sistem sizin bütününüzü görüyor Emel Hanım. Yani bütünden bakıyor, bütününüzü görüyor, oluş halinize bakıyor. Ve dolayısıyla neyin peşinde koşuyorsak zaten yaşamda biz koşuyoruz, o bizden uzaklaşıyor. Bizim mühim olan yaşamımızda refahımızı sağlamak ise paranın peşinden koşmaktan vazgeçip biz kişilere fayda olmanın peşinden koştuğumuz zaman arkasından para otomatik olarak geliyor.
Sayıların kadere bakışını ben çok merak ediyorum. Zira hani dini kayıtlarda da 7 yıl varlık, 7 yıl darlık ifadesi birçoğumuzun kulağında olan bir bilgi. Döngüler, konuyu oraya getirmeye çalışıyorum. Kişi kendi hayatındaki olumlu ve olumsuz döngüleri hesaplayıp gardını alabilir mi?
Çok basit. Doğum gününü ve doğum ayını yazacaksınız. Yanına da içinde bulunduğunuz yaşın yılını yazacaksınız. Yani işte ben örnek veriyorum 23.11 doğum tarihim. 23.11.2023 yazıyorum çünkü henüz daha o yaşın içindeyim. Bunları yan yana yazıp topladığımızda, tek sayıya indirgediğimizde o yıl içerisindeki yaşam döngüsünün ona ne anlatmak istediğini görebilir. Buradan çıkacak olan sonuç 9'da çıkabilir, 1'de çıkabilir, 5'te çıkabilir. Sonuçta tek sayıya indirgeyeceğimiz için 1'den 9'a kadar olan herhangi bir sayı çıkacak.
Eğer siz bir 9'la karşılaşıyorsanız demek ki yaşamınızda 9 yıllık bir döngünün ve dönemin son evresine geldiniz.
Emareler nedir hayatın içindeki?
Yani şöyledir, kişi ruh öyle farkındalıklı ki Emel Hanım fark ediyor zaten. Yani yaptığı işi, hatta yaşadığım şehre veda ediyorum diyen danışanlarımı gördüm ben danışmanlık aldıktan sonra. 9 döngüsünde anlattığımda diyor ki geri dönüşünde, ben aylardır yaşadığım şehri fark etmeden veda ediyorum. Fark ediyor. Şehir değişiklikleri, iş değişiklikleri, ev değişiklikleri, kariyerinde ciddi değişiklikler ya da ciddi ruhsal farkındalıklar. Yani ama önemli bir evrenin bir bitiş aslında, ama bu bir son değil. Bu bir başlangıçtan önceki son bitiş. Dolayısıyla bu bir doğum sancısıdır aynı zamanda. Ruhsal olarak kişileri biraz gelgitler yaşatabilir mi? Evet, yaşatabilir ama bir sonraki yıl çok kıymetlidir. Orada tamamlanmaları, silkelenmeleri, noktalaması gereken birçok konuyu noktalamaları, hatta yaşamlarından da çıkarmaları gereken kişileri de çıkarmaları gereken bir evredir.
9'da bunu yapacaksınız ki bir de dön başa yapıldığında temiz bir sayfa.
Tertemiz, aynen temiz bir sayfa.
Birlikte yaşadığımız insanların sayısal özellikleri bizim hayatımıza etki eder mi?
Tabii ki. Her iki kişinin tasarımı, her iki kişinin karmik konuları, her iki kişinin tekamül yolculuğundaki evresi, süreci ve dolayısıyla bu buluşma yine bir tesadüf değil tabii ki. Birbirlerine hizmet eden noktada bir puzzle gibi oturuyor bu ilişkiler. Peki hepsi pozitif anlamda mı puzzle gibi oturuyor? Hayır. Ama sistem bazen tesirini, bazen tekamülünü tersten çalıştırır. Yani zorlayarak işletebilir.
Bu kişinin elinde mi?
Değil. Kişinin elinde değildir.
O da mı sayıların getirdiği bir mucize?
Tabii sayıların getirdiği bir etkidir. Kişinin elinde değildir derken parantez açmak istiyorum. Bu zorlu tesiri kolaylaştırmak tabii ki kişinin elindedir. Ama bunu okuyamıyoruz işte. Çünkü biz duyguların her türlü yelpazesini yaşayan kimlikleriz. Yani milyon tane duygu yelpazesi yaşıyoruz. Duygusal halin içindeyken olaya gözlemci tarafımızla bakamıyoruz. İşte biz burada oraya bir ışık tuttuğumuz vakit bu ilişkinin içindeki dinamikleri, sorunların altındaki dinamikleri ya da nasıl çözümlenebileceğiyle ilgili yorumlar yaptığımızda işte bütün taşlar yerine oturuyor. Peki bu bitiyor mu? Çocuk geliyor, evin enerjisi yine değişiyor. İkinci çocuk geliyor, tekrardan değişiyor. Dolayısıyla son halde evde kaç kişi yaşıyorsa evcil hayvanlarımız da dahil evin enerjisini ciddi etkiler.
Ben sizden danışmanlık aldım. Bana doğum tarihimle ilgili olabilecek dönemeçleri söylediniz. Ben bu bilgiyle Olabileceklerin önüne geçebiliyor muyum? Yoksa sizin bana verdiklerinizle bakış açımı belirleyip gard mı alıyorum?
Hazırlıklı olma halini kazandırıyor. Şimdi bakın.
Bravo. Beni mutlu edecek cevap da buydu zaten.
Evet. Şimdi bakın. Bütün peygamberlerin yaşamlarına baktığımızda, kadim üstadların yaşamlarına baktığımızda her bir insan ruh varlığı bu yaşamın içerisinde bir takım zorluklarla karşılaşıyor. Dualite bunu gerektiriyor. Biz zıtlarla öğrenen ruhlarız değil mi?
Yaratılış formuyuz.
Yaratılış şeyimiz bu. Yaratılışımızın ihtiyacı olan gerekliliği bu. Dolayısıyla hepimiz, her birimiz zorluklar yaşıyoruz. Fakat mühim olan burada karşılama şeklimiz. İşte burada sayılar bize önümüzdeki döngüde ve süreçte hangi potansiyeller, yani hangi konu başlıklarını işleme ihtimalimizi veriyor. Dolayısıyla biz burada nasıl gardımızı alabiliriz? Nasıl hareket ettiğimizde buradaki tesiri daha da minimum seviyeye düşürebiliriz? Aslında buna bakıyoruz. Bazen bazı yıllar var ki Emel Hanım, dua istiyor sistem. Yani diyor ki ben kalbinin Allah aşkıyla dolmasını istiyorum. Bu sene senden dua istiyorum diyor. Yaradan'ın bizim duamıza mı ihtiyacı var? Hayır, hakikatini çıkarmasını istiyor. Yani kalpteki o tortuları, o katılaşmayı, o sınırları bir kaldırsın istiyor. Dolayısıyla eğer buradan hareket edemezse kişi, bunun farkında olmazsa işte yaşamında çok ağır tesirlerle o kalbi açılıyor.
Doğum tarihinde tek basamak ve çift basamak etkileri farklı mıdır?
Evet, şimdi şöyle, ayın 6'sında doğan ile 24'ünde doğan aslında baktığınızda 2 artı 4'ten o da 6 tesirini yaşar. Sadece 6'sında doğan da 6 tesirini yaşar. Ama sadece 6'da doğan 6'nın yansımasını ve pozitif hallerini çok daha güçlü yansıtabilir. Dolayısıyla tek sayılar kıymetlidir. Bu bizim doğum tarihimizi topladığımızda özellikle 2000 yılı itibariyle gördüğümüz çocuklarda kristal çocuklar gelmeye başladı. Tek haneli çocuklar. Yani bizim yaşam yolu ya da hayat amacı diye bahsettiğimiz bir sayı döngüsü var. Doğum tarihimizi topluyoruz ve daha sonra tek sayıya indirgiyoruz. Şimdi burada işte çiftli sayılar geliyordu. İşte 26'ya 8 gibi, 44'e 8 gibi örnek veriyorum. Ama artık 2020 yılından sonra, 2000'li yıllardan sonra, milenyumdan itibaren ara ara kristaller gelmeye başladı ve tek sayı ile geliyor.
Dolayısıyla tek sayı kıymetlidir. Çünkü kişinin tek bir alana fokuslanmasına, tek bir alana enerjisini akıtmasına ve buradaki o potansiyeli çok daha kolaylıkla açmasına sebep olur. Kristal çocuklarla ilgili danışmanlıklar alıyorum. Çok nadir de olsa denk geliyor. Hani ruhsal öğretmenler, metafizik hocaları, çok kıymetli üstadlar ne diyor? Işık varlıklar gelmeye başladı. Özellikle ülkemize. İndigolar vardı değil mi? 80'li yıllardan sonra Anadolu'ya çok ciddi bir akın oldu indigo akımı. Dolayısıyla şimdi kristaller gelmeye başladı.
Hangi yıl sonrası?
Çünkü 2000 milenyum itibariyle başladı. 2000 yılının içerisinde 2000 ve 2003'e kadarki olan süreçte belki 2004'te kapsıyor olabilir ama çok nadir arada çıkan çocuklar. 2020'de de var. Çok nadir geldiler ama şu anda 2000'den hesapladığımızda en büyüğü şu anda 24 yaşında. Dolayısıyla bu çocukların nasıl yansımaları olacak, neler yapacaklar, hangi misyonla geldiler? Evet, biz tasarımdan görüyoruz misyonlarını ama bunun ne kadarını ve hangi sürede tezahür ettirecekler gözlemliyoruz. Fakat bu spiritüel üstadların bu konuyu, özellikle ruhsal konuları çok iyi bilenlerin özellikle vurguladıkları ışık varlıkların tekamül seyrindeki son hasat döngüsünde insanlığın hasat artığı olarak kalmaması için, yani tekamül edebilmesi için tekamülü hızlandıran önemli misyonlara sahip olduklarını söylüyorlar.
Yıllar önce okuduğum bir kitapta eski Mısır'da bir gelenek olduğunu öğrendim. Ölüm döşeğinde olan hastanın yapılabilecek artık tıbbi bir müdahaleye alan kalmadığında son bir hamle yapıyorlarmış. İsim değişikliği. Kaderinde değişiklik yapılacağına dair bir inancın tezahürü olarak. Soruyu şöyle sorayım. İsimlerin de hayatlarımıza etkisi var, biliyorum uzmanlarla yaptığımız yayınlardan. Ebced hesabında olan sayısal karşılık üzerinden mi bu etkiyi bilmeliyiz, bulmalıyız? Siz hangi yolu kullanıyorsunuz?
Kesinlikle öyle. Yani karşılığı her harfin bir sayı değeri mutlak var ve bu sayı değerleri üzerinden yorumlar yapıyoruz biz. Fakat burada parçada bir detayı kaçırıyoruz. Yani her harfin bir sayı değeri var ve sayı değerleri ortak olan harflerde var. Ama her harfin karşılık bulduğu sayı değerindeki tezahürü aynı oranda etkin değil. Her ismimiz tekrar edildiğinde ismimizin içindeki her bir harfin evrende bir yankı sesi vardır. Yani her bir harf titreşir ve bunların karşılığındaki sayı değerleri de aynı oranda titreşir. Dolayısıyla ismimiz ve soy ismimiz bizim bu yaşamdaki melodimizdir aslında. Yani Yaradan'ın bizim için biçtiği kıyafettir.
Dolayısıyla ismimizi her söylenildiğinde içindeki o hem harflerin yankı sesi hem sayının yankı sesi bizim yaşamımızı şekillendiren, bizi dayanıklı kılan ya da duygusal kılan ya da işte bir takım sanatsal yeteneklerimizi ortaya çıkaran gibi gibi birçok konuyu bize verir.
Kısaltmalar kişinin hayatında etkili midir? Mesela bana Emoş derler.
Etkilidir.
Ailem Emoş diye seslenir. Bu benim hayatıma nasıl bir yansıma oluşturuyordur?
Şimdi burada genel bir tasarıma tabii bakmak gerekiyor ama kısaltmaları biz tavsiye etmiyoruz. Çünkü içindeki her bir harfin yankısına ihtiyacınız var. Siz boşuna Emel olmadınız. Yani her bir harfin yankısı sizin vücudunuzdaki binlerce hücreyi titreştiriyor. Dolayısıyla sizin potansiyelinizi daha iyi ortaya koyabilmenize ciddi bir destek veriyor. O yüzden kısaltmaları çok tavsiye etmeyiz. Ama bunun yanında bir de lakaplar vardır. Mesela bazı lakaplar kişilerin yaşamında çok ciddi tesirleri, etkileri pozitif yönde vardır. Ya da bunu uzmanlıklarımız olarak da görebiliriz. İşte bir kişi öğretmen sıfatıyla bir kart viziti var toplumun içinde. Öğretmenin içindeki harflerin ve sayı değerlerinin de onun yaşamına ciddi katkısı vardır.
İsmimi ben mi seçiyorum yoksa anne babam hangisini uygun görürse ona mı dahil oluyorum?
İsminizi kendiniz seçiyorsunuz Emel Hanım. Yani ruhsal hiyerarşide inanın hiçbir yerde özgür iradenin çiğnenmesi söz konusu değil ya da yok sayılması söz konusu değil. Ruhsal alanda da bir hiyerarşinin olduğundan bahsediyor değil mi bugün tüm üstadlar? Dolayısıyla siz yaşam planınızı uyanık halinizle aslında yaşam planınızı yaparken o içine doğacak olduğunuz anne babayı, biyolojik aileyi de kendiniz seçtiğiniz gibi oradan gelecek olan soy ismi ve buna uygun ismi de kendiniz öte alemden bir tesir vasıtasıyla anneye, babaya, teyzeye, birilerine ilham ediyorsunuz aslında. Dolayısıyla isminizi kendiniz seçiyorsunuz ve isim değişikliği bu noktada kritik önem taşıyan çok önemli bir konudur. Ama özellikle altını çiziyorum. Kişilerin kendi kafalarına göre ya da oradan buradan duydukları ya da ben ya da anlamını sevdikleri için içime işte ismimi beğenmiyorum diyerek isim değişikliği yapmaları dikkat edilmesi gereken, çok dikkat edilmesi gereken bir konudur.
Anlamını sevdikleri için.
Hatta burada mutlak bir uzmandan destek alınarak isim değişikliği yapılmasını tavsiye ediyorum ben ve mecbur kalınmadığı sürece de yapılmamasını tavsiye ediyorum.
O zaman soy isim değişikliği için ne diyeceksiniz?
Soy isim değişikliği yine mesela bizler evlendikten sonra eşimizin soy ismini alıyoruz ve
Almalı mıyız?
Teknik olarak almalı mıyız?
Almalıyız. Almalıyız. Evet. Çünkü bizim eşimizle ve eşimizin soy ve zürriyetiyle buluşmamız da bir tesadüf değil. Dolayısıyla biz evlendiğimizde zaten eşimizin soy ismini aldığımızda onun soy zürriyet zincirindeki karmik konular, deneyimler ile de aslında dolanıyoruz. Bazı dolanmalar öyle sağlıklı ve destekleyici unsurlar getiriyor ki bazı dolanıklıklar kişilerin yaşamlarını çok zorlu bir evreye taşıyor. O yüzden evlenirken bence bu çok önemli bir konu. Evlenirken mutlaka eşinin soy isminden gelen etki nedir? Bir kadının üzerinde kızlık soyadını bırakmalı mıdır? Yoksa ikisini bir mi kullanmalıdır? Mutlaka bunu bir uzmandan danışmanlık almalarını tavsiye ederim. Çünkü kişiler geliyor ki bana danışanlar. Evlendim, evlenmeden önce diyor eşimin annesiyle, ailesiyle hiçbir sorunum yoktu. Sürecimiz çok kolaylıkla ilerledi ama bir evlendik, işte görümcelerle birbirlerine girmiş, kayınvalideyle görüşülmüyor. Yani aile içerisinde eşinin ailesiyle ciddi sıkıntılar ve eşle de ilgili problemler. İşte burada bazı harf kayıpları kişinin aslında o enerji kapılarındaki o mevcut olan enerjinin voltajını düşürüyor. O voltaj düştüğü anda oradan deneyim gelmeye başlıyor. Ve kişinin yaşamında çok normal giden bir konu bir anda ters düz olabiliyor.
İki isim Mehmet Ali.
Mutlaka çift kullanılmalı. Yani iki isim koyduysa kişiler çocuklarına iki ismiyle seslenmeliler. Çünkü iki isim demek kişide iki farklı karakter demektir. Ne dedim biraz önce? Her Emel denildiğinde sizin her bir hücrenizde her bir harfin titreşimi yansıyor. Ben Mehmet Ali, sadece Mehmet dediğim vakit onun liyakatında ve hak edişinde Ali de var. Ona ihtiyacı olduğu için o ismi koydu kendine. Dolayısıyla Mehmet Ali denildiği vakit kişi kendi yeteneğini, kendi oluşunu çok daha kolaylıkla yaşamında gösterebilir. Burada bir çift bir karakter olur, çift bir yansıma söz konusu olur. O yüzden ya çift isim koyulmasın ya da koyulduysa da mutlaka seslendirilsin aile tarafından.
İki doğum tarihi, mesela benim de öyle. Nüfus cüzdanımda farklı yazıyor, doğduğum tarih farklı.
Evet.
Ülkemizde çok sanıyorum.
Çok var. Benim de öyle.
Hangisini baz almak lazım? Önemli mi sizin için?
Kesinlikle çok önemli. Doğduğumuz gerçek doğum tarihidir ve bu gerçek doğum tarihi üzerinden biz analizlerimizi yaparız.
Peki sayılar yanılmazsa o nüfus cüzdanına o tarihi yazdıran da neticede o sistem değil mi?
Evet. Zaten şöyle Emel Hanım, kesinlikle var.
Orada da bir ihtiyaç var mı?
Yani bir bakıyoruz kişinin doğum tarihinde, gerçek doğum tarihindeki açılara bakıyoruz. Bir de kimliğinde yazan doğum tarihine bakıyoruz. Burada mutlaka kimliğinde yazan doğum tarihi onu zorlayacak bir konuyla ilgili aslında bir desteği var orada.
Yani destek atıyor oradan sistem. Tamam, burada zorlu bir tasarım var belki ama kimliğinde yazıyor. Her daim titreşiyor oradaki sayılar. Dolayısıyla burada bir destek söz konusu. Ama biz tasarımlarımızı her daim gerçek doğum tarihi üzerinden yaparız ve doğum tarihi aralıklarını bilen, işte diyor ki 3 ile 10 arasında doğmuşum ama gün belli değil. Bugünü de tespit edebiliriz. Ama tabii aralıklar çok uzun olmamak kaydıyla doğum günlerinde tespit edebiliriz. Neden? Çünkü ben seni sana soracağım. Dönemlerini ve döngülerini sorduğumda verdiğin cevaplara göre tarihi kolaylıkla oturtabiliriz. Nasıl astrolojide rektifikasyon yapılıp saatin bulunuyor, biz de burada günü tespit edebiliriz.
Bir ismi okunur hale getiren sesli harfler.
Doğru.
Sesli harfler de ince ve kalın diye ayrılıyor. Mesela E, I, Ö, Ü. Bunların etkisiyle kalın ünlülerin işte A, I, O bunların etkisi ayırt edilebilir etkiler mi?
Şöyle, burada kalın ünlü ve ince ünlü şeklinde değil ama her harfin sayı değeri var dedik ama işte U'nun ve Ü'nün de sayı değeri aynıdır. I'nın ve İ'nin de sayı değeri aynıdır.
O ve Ö de aynı.
O ve Ö de aynıdır ama O ve Ö'nün yansıması başkadır. U ve Ü'nün yansıması başkadır. İşte U mesela kova gibidir. Birçok bilgiyi haznesinde taşıyabilir. Ama dışarıya yansıtamaz, aktaramaz. Halbuki ifadenin harfidir değil mi? Ama Ü üzerindeki iki nokta ile haznesinde kabında biriktirdiği birçok bilgiyi dağıtabilir aynı zamanda. Yani dolayısıyla her harfin sayı değeri var ama sayı değerinin üzerindeki tezahürü aynı biçimde değil.
E mesela.
E ve E'yi şöyle sembolizmayı okumak, şekilsel sembolizmayı okumak aslında hepimizin yapabileceği bir şey. E nasıldır? Tarak şeklindedir değil mi? Hatta biz okulda öğrenirken bunu bu şekilde öğreniriz. Yani meraklı, yana doğru uzar kolları. Yani aslında bakın düz bir döngü. Yaşamın içindeki deneyim çeşitliliğini bize verir. Ve gelişmeyi, öğrenmeyi, merakı, keşifleri, özgürlüğü, her tarakta bezi olmayı, birçok şeyi bilmeyi, entelektüel bilgi sahibi olmayı, yaşamını restore etmeyi ve kişilerin yaşamlarını restore etme anlamında destek vermeyi simgeler.
A.
Çok güçlü bir kimliktir. A harfi ile özellikle
Haddi aşmak istemiyorum ama Allah 2 A var.
2 A var, evet. A tekliği veren, birliği veren, evet. Zaten de biri sembolize eden bir sayıdır ve birin yansımalarının içerisinde A, S ve Ş var. Ama ne S ne de Ş'nin yansıması bir A kadar kaliteli değildir. Dolayısıyla A dualiteyi temsil eder, iki ayağı ile zıtlığı temsil eder. Yani iyiyi, kötüyü, güzeli, çirkini ve burada iki zıttı birlemeyi temsil eder. İ İ 9. çakra harfidir. İlham alan, bilge bir sayıdır gerçekten. Ve bizim toplumumuzun içerisinde 9. çakra karmik konusu çok nadir gelir. Çünkü biz Anadolu zaten şifacıdır. Yani gidin bugün Anadolu'ya, her bir evde bir kurşun döken, ne bileyim bir dua okuyan, bir hizmet eden, muska yapan tabii ki yani vardır. Dolayısıyla İ harfi bizim o toplumumuzun içinden gelen, genetiğimizde, DNA'mızda var olan şifacılığı yansıtır. Ama her bir şifacı eliyle mi şifa yapar? Yani ya da bir okuduğu bir duayla mı şifa yapar? Hayır, verdiği destekle yapar. Elini birinin sırtına sıvazlamasıyla yapar. Dolayısıyla İ dinleyerek yapar.
Bazen dinleyerek yapar.
Dolayısıyla İ'nin üzerindeki nokta kendi çeperindeki kişileri aydınlatmaktır.
Ö'yü de öğreneyim, sonra zamanla ilgili soracağım.
O ve Ö harfi 6'yı temsil eden, yani sevgiyi, sorumlulukları temsil eden bir alandır. O bakın kendi etrafında devamlı genişleyebilir, esneyebilir. Yani kabı geniştir. Hangi sorumluluğu versen genişleterek haznesinde toplayandır. O harfi özellikle. Dolayısıyla O ile açanlar mesela Olcay diyelim. Sorumlulukları üzerine atılan sorumlulukların birçoğunu fazlaca yüklenip daha sonra bununla ilgili sıkıntılar yaşayabilir. Ama Ö der ki tamam, ben ailenin içinde üstüme düşen sorumlulukları ya da kariyerimdeki sorumlulukları biliyorum. Fakat iki noktası ile yine der ki bana bu kadarı yeter, bundan kalanı da sizin olsun. Ben burada daha fazlasını yapamam der. Dolayısıyla noktalar bizim aslında aktarmamızı, ifade etmemizi sağlar. Alttaki harfin anlamıyla bağlantılı. Bizim yaşamımızdaki birçok potansiyeli biz ismimizden getiriyoruz aslında. Soy ve zürriyet zincirimizden akan bir etki var. Enkarnasyona inananlar için enkarnasyonlardan gelen bir takım etkiler, tesirler, bir donanım var burada. Bir takım yetenekler var. Dolayısıyla buradaki yetenekleri ismimizden gelen etkiler ile doğum tarihimizden gelen etkilere baktığımızda aslında bu yetenekleri yaşamımızın hangi zamanında ve hangi şekilde ve hangi tanzikle yansıtacağımızı görüyoruz biz. Yani zamanı okumak demek, işte makul bir ömür varsa yaşamımızda işte 90 yıllık diyelim. Bu 90 yıllık süreçteki döngü döngü adım adım hangi evrelerden geçeceksiniz ve aslında içinde bulunduğunuz süreci de gözlemleyebiliyorum. Niçin? Bir konu tekrar geldi ise tasarımda Emel Hanım, mutlak o konu daha önceden çözülememiştir. Yani biraz önce sordunuz ya, içinde bulunduğu süreci nasıl anlayabilirsiniz dediniz. Eğer aynı sayı tekrar ediyorsa demek ki kişi burada bir evresinde bir yere kadar bir farkındalık elde edecek ama orada eksik kalan bir yan olacak ki bir daha tekrar ediyor sayı.
Dolayısıyla zamanı biz doğum tarihimizden okuruz.
Herkes numeroloji haritasına baktırmalı mı? Baktırmayan neyi ıskalar?
Evet. Yani bu benim yaptığım iş olduğu için inanın söylemiyorum ama mutlak herkes haritasına baktırmalı. Neden baktırmalı? Bir kere biz yaşamın içerisinde çok kaybolmuş durumdayız. Birçoğumuz böyle. Çok fazla uyaran var, çok fazla dikkatimizi, odağımızı ne kendimizde tutabiliyoruz ne de bir noktada, bir konu üzerinde tutabiliyoruz. Kişilerin yaşamlarındaki kendilerini keşfetme yolculuğunda ben kimim, neyim, nereden geldim, nereye giderim, yeteneklerim nedir, hangi evredeyim, bu yaşamdaki misyonum nedir'in cevabını duymak kişiyi yaşamla ilgili çok güçlü kılıyor. Kabul ediyor bir kere Emel Hanım. Yani diyorum ki yaşamında bunlar, bunlar, bu evreler. Şimdi kişi içinde zaten yaşadığı zorluktan bunu öngörüyor, gözlemliyor. Ama burada benim söylediğim bak kabul etti. Kabul ettikten sonra konu kapanıyor zaten. Şifalanıyor orası.
Tekrar aynı şikayetle gelmiyor size.
Gelmiyor. Kabul ediyor artık orayı.
Belki de nefsini bilen Rabbini bilir buyruğunun bir tezahürü de bu.
Tabii.
Kendini tanımış oluyorsun, muhatap olduğunu ve olacaklarını tanımış oluyorsun. Bu da içeriye yapılan yolculuğu hızlandıran ve güzelleştiren bir şey.
Hızlandıran. Evet, aynen.
Çok teşekkür ederim. İyi ki geldiniz.
Çok teşekkürler, sağ olun.
Nazife Çankaya Güder. Efendim yorumlarınızı bekliyoruz. Tekrar Ramazan ayınızı tebrik ediyoruz. Güzel zamanlarda görüşmek üzere.